Herkese selam arkadaşlar, ben Anıl. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars iki bölüm ikinci bölümü e, çekiyorum. Bu arada sab sabah on saat on buçukta olabilir. E, bu aralar video çekiyorum. Bugün bir tane daha video gelebilir arkadaşlar. Hemen başlayalım. Ben tekrardan bir Jack'i alıyorum. <clears throat> Bu arada sesim biraz e, kötü gelebilir yine. Özür dilerim. <clears throat> Şimdi e, tekrardan bu sefer arkadaşlar hesaplaşmaya gireceğim. Ama tek hesaplaşma arkadaşlar yapacağım. Şimdi başlayalım. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Daha çok böyle Brawl Stars videolarının gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Veya başka bir oyun istiyorsanız e, yine yorumlara yazmayı unutmayın. <clears throat> Adamla arkadaş olduk ya. Arkadaşlar herkese şey olduk ya. Evet, öldük. Özel gücü kullanmayacaktık ya. Evet. <clears throat> ee, e, önceki bölümde bildiğiniz gibi Rico çıkarmıştık. Biraz da Rico ile oynayalım. Kesin yenileceğiz ilk hemen. Ama olsun arkadaşlar. Biz yine de oynayalım. Penny var. Carl var. Sesleri duyuluyor. Hatta Penny'nin burada ateş şeyi var. Zaten gözüküyor. Gelmeyin. Carl gelme. Carl gelme. Gelmeyin. Gelmeyin. Dedim ben size gelmeyin değil mi?
Hop. Evet, güzel. Özel gücümüz doldu. Bayağı da vurulmuş be özel güç. Sanki uzatmışlar böyle. Atış yerine. Allah, biri var zannettim ya. Aha. Oy oy. Gelme gelme sakın. Gelme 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 gelme. dokuz yükü var arkadaşlar. Bu ne? Gelme dedim. Ben sana gelme dedim. Evet, yendik. Vay canına, Jacky ile olamayınca Rico ile oldu. Bayağı iyi yani. Evet, tekrar oynayalım. <clears throat> Hemen şunu bir öldürmek istiyorum. Hop, git sen de. Güzel. Galiba Daryl şurada mı? Daha demin yukarı doğru gitti. Öyle öyle. Aa, kaçtı. Gel buraya. Eninde sonunda öldüreceğim seni. Aa, yanlış yere kullandım. Allah.
Evet arkadaşlar, onun için kendimi zehirli bulutlara atıyorum. Ve evet, öldü. Normalde kazanacaktım ama öldüm. Güzel kupa kasabiliyoruz. Güzel. Biraz elmas değilim de savaş topunda oynayalım. Önceki bölümde zaten elmas kapmacada oynadık. Bir sonraki bölümde de e, yıldız kapmaca oynayabiliriz. Güzel. Hemen Leon gol attı. <clears throat> Sesim orada çok kötü geliyor. At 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 at. Güzel, yine Leon gol attı. Bitti maç. Çok hızlı bir maç oldu. <clears throat> Bu arada sesim çok kötü geliyor ya. Bir kere daha oynayalım. Hemen de öldü. Canım çok azdı. Topu bana bir verin. Ben de alamayacağım, atamayacağım. Çok zor oraya açtınız şimdi. Hop hadi. Hop. İşte bu kadar.
Ben şu topu alayım. Allah geliyorlar. Geliyorlar. Hayır gelmeyin. Gelmeyin. Kaç orada. Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Öldüm. Kaç oradan, kaç oradan, kaç oradan. No, hayır. Gelmeyin, gelmeyin. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır. Hayır. Oh, tamamdır. Çok iyi. <clears throat> Güzel kazandık. Evet arkadaşlar, videonun da sonuna geldim burada. Daha çok böyle Brawl Stars videolarının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.